Şimdi benim adım Metin olmasının sebebi Metin Oktay'dan geliyor. Palermo'ya transfer olduğunda 61 yılında rahmetli babam adım Metin koymuş. O dönem pek çok milyonlarca Galatasaraylı ailenin evladına koyduğu gibi. Kendisiyle tanışma onuruna sahip oldum. Beraber maça gittik. Elimden tuttu, maça götürdü. Vefat ettiğinde de 91 yılıydı. Çok erken bir yaşta, 55 yaşında vefat etti. Tabii herkes gibi ben de perişan oldum. Bugün Galatasaray Türkiye'nin en büyük taraftar kitlesine sahipse Metin Oktay ağabeyimiz ve onun gibi Türk futboluna hizmet etmiş kıymetli büyüklerimizin büyük etkisi var. Florya'daki tesislerimizin adı Metin Oktay. Biliyorsunuz Kemerburgaz'a taşıyoruz. O da Metin Oktay. Bizim Galatasaray'a katkısı olan pek çok kişi vardır ama kurucu başkanımız Ali Sami Yen'den sonra en büyük sembolümüzdür Metin Oktay. Bugün bir kez daha ruhuna Fatiha okuduk. Şimdi onun bıraktığı yerden başarı çıtasını ileriye taşımaya devam ediyoruz. Şöyle, biliyorsunuz Süper Lig'de 19 takım var. Bugün 19 takım içinde son gün. Niye Galatasaray bu kadar projektörlerin altında gerçekten bilmiyorum. Çünkü geçen sene bu takım şampiyon olduktan sonra sorsalardı bu takım neye ihtiyacı var? Bir ya da iki oyuncu denebilirdi. Bu kadar. Yani dünyanın en önemli 3 santraforundan biri gelmiş. Daha deniyor. Şimdi dahanın hesabının ne olduğunu bilmiyorum. Hatırlayın, bir Icardi'miz var. Bizim için kral. Aynen Metin Oktay ağabeyimiz o gün nasıl kralsa bugün de şu an takımımız için böyle. Arkasından bir Batshuayi geldi. Bence hani ikinci santrafor olarak geldi. Birinci kadar etkili. Geçen sene rakibimiz Fenerbahçe'de oynarken gördük. Her maça katkı sağladı. Dünyanın en büyük 3 santraforundan biri geldi. Geçen sene Kopenhag'da bizi sahayı dar eden adam geldi. Yani 5 tane çok kıymetli transfer yaptık. Kerem Aktürkoğlu hariç ayrılanlar geçen sene ilk 11'de fırsat bulamayan gene çok kıymetli oyuncularımızdı. Yani şampiyonluğumuza katkı vermiş ama ilk 11'de olmayan oyuncularımızdı. Şimdi 2 ya da 3 oyuncu yeterliyken 5 oyuncu gelip yetersiz görülmesini anlamakta zorluk çekiyorum. Okan hocamız ve scout ekibinin Bir planı var. O plan çerçevesinde görüşülen oyuncular var. Ama 1 liralık kişiye 5 lira verirseniz bu yönetimi değil, bizden sonraki yönetimleri de bağlar. Bize çok büyük katkılar sağlayan, bugün Florya'da da olmamızın bir sebebi olan Mustafa Cengiz Başkanımı ben Galatasaray Lisesi kürsüsünden eleştirmiştim. Gomis'ten Falcao'ya 50 milyon euroyu çöpe attınız dedim. Onun için bizim artık bu şov transferlerden vazgeçip Galatasaray'ın geleceğini çöpe atmamamız lazım. Bakın Dursun Özbek liderliğinde yani bizim en önemli sorunumuz yaptıklarımızı, olumlu şeyleri anlatırken ya bu bizim zaten görevimiz, niye anlatıyoruz diyoruz. Ya 62 dönüm arazi alındı stat'tan Vadi İstanbul'a kadar. Galatasaray Adası'nın kendi tapusu dışında diğer alanlarının üst kullanımı alındı. 50 senedir çivi çakılmamışken Kemerburgaz alındı. Florya'nın tamamı kapalı alan 4500 metrekare, 14.500 metrekare. Ha bu yönetimin bir hatası var mı? Var. 5 dönemde yapacağı işi bir dönemde yaptığı için. Bu da rakipleri ürkütüyor. Çok normal. Ben de diyorum ki diğer 18 takımı niye sormuyorsunuz? Bugün onlar için de son gün. Yani 5 kaleci, 5 santrafor, 5 10 defans oyuncusuyla mı oynayacağız? Şimdi bugün pek çok oyuncumuzu başka takımlara gönderme sebebimiz ne? Kadro fazlalığı. İşte bakın aynı şeyi Beşiktaş yaşıyor. Yani yönetimlerde devamlılık esas. Eğer iyi Galatasaraylıysanız ya da hangi takımı tutuyorsanız o takımı değer veriyorsanız kendi şirketinizde bir yaptığınız hesabı burada 10 kere yapmanız gerekiyor. Yani bugün bu futbolcuların hiçbiri 6 aylığına 12 aylığına gelmiyor. Yaptığınız kontratlar 4 yıllık 5 yıllık. Kulübün üstüne ilave bir 50 milyon euro, 100 milyon euro koyacaksak bu kadar kıymetli hizmetler yapan Mustafa Cengiz Başkanım o zaman ben niye eleştirdim Gomis'ten Falcao'ya 50 milyon euro verdik? Onun için kaynakları doğru kullanmak lazım.
Belki 1-2 saat içinde netleştireceğimiz transferler vardır. Benim bilgim yok. Başkanımız Cenk Ergün, futboldan sorumlu yönetim kurulu üyemiz İbrahim Hatipoğlu, Okan Buruk hocamız ve scout ekibi biliyor. Ama sadece benim isyanım şu. 2-3 futbolcu almak yeterken 5 tane Avrupa çapında, dünya çapında oyuncu alınmış bu takıma. Ve çok ciddi maliyetlerle alınmış. Bu yönetimin ikinci yılı dolmuş, üçüncü yılına giriyor. Rakibimiz 11 senede şampiyon olamazken burası 2 senede 2 kere şampiyon olmuş. Ben gerçek taraftarla, taraftar adı altında bizim taraftarımız olmayan başka armalara gönül vermiş ama sosyal medyada takma isimle bir yer alanları kenara koyuyorum. Onlar işlerini yapıyorlar. Onların işi Galatasaray'ı provoke etmek. Gerçek Galatasaray taraftarı biliyor ki Okan Buruk hocamız, ekibi, Dursun Özbek başkanımız ve bu ekip tek şeye odaklandı. 25. şampiyonluk, 5. yıldız. Onun için sene sonunda göreceksiniz. Başkaları artık o çakma 5. yıldızdan utanırken biz gerçek 5. yıldızla taraftarımızla kucaklaşacağız. Saygılar, sevgiler. Teşekkürler.